Herkese tekrardan selamlar. Şimdi de Göklerin Sırrı hikayemizin 3. kitabının hangi karakterin şeyinden gidecek bilmiyorum. O yüzden şu an bir şey demeyeceğim. 1. sezon 4. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım bakalım. Roskov'daki yeni durum, tarikatçılar öfkeleniyor. Senin içinde ise gizli bir güç uyanıyor. Roskov dediğine göre yüksek ihtimalle Lane. Yani Vicky'ye dönmedi. Bakalım. Vicky'ye döner diye düşündüm de dönmedi galiba. Bölüm 4. Yeni gerçeklik. Şimdiki zaman Lane. Tamam. Daha önce beni rahatsız eden led lambaların sonsuz vızıltısı son aylarda alıştığım bir şeye dönüştü. Bu normal. Burada tam 6 aydır mı buradayım? Ve tüm bu zaman boyunca neredeyse hiç dışarı çıkmadım. Hep bitmek bilmeyen tedavi ve sayısız tetkik yüzünden. Yalnız başıma yatağa uzanmışken tüm boş zamanımı verdiğim eski bir kitabın sayfalarını çeviriyordum. Al işte. Demek burada sporlar varmış. Şaşırtıcı. Göklerdeki bilinmeyen bir çiçekle ilgili yeni bir cümle çevirip defterime uzandım. Not almak gerekiyordu. Donovan'ın dediği gibi ölümsüzler bizim tecrübelerini paylaşmak ve dünyalarının sırrını açıklamak için acele etmiyor. Hangi bitkilerin zehirli olduğunu bile bilmiyoruz. Ama çözüm beklenmedik bir yerde bulundu. Envanter bölümü ve Kıyamet kitabındaki yazılar gökler hakkında bir ansiklopediyi andırıyor. Burada öyle garip hayvan türleri, otlar, zehirler, adalar ve uzak diyarlarla ilgili anılar var ki uydurulamaz. Şefa beni kullandı ama bu hediye için minnettarım. Kendime tam anlamıyla dürüst değildim. İçimdeki değişimler çok daha büyüktü, neredeyse hissedilmiyordu. Bunu söyleyelim. Önceleri başkalarını suçluyor ve kendime acımakla oyalanıyordum. Bu, kırgınlığı bırakıp önüme bakmamı engelliyordu. Olumsuz duygular zincir gibi bağlıyordu. Ama kafamdaki tıkıntılar fısıltıdan kurtulunca sürekli kaygılarıma odaklanarak ne kadar kaybettiğimi fark ettim. Kalpte tüm duygulara yer olmalı. Sadece aydınlık, sıcak duygulara değil, karanlık, ağır hislere de. Ama acı verici saplantılarda ve çürümede boğulmamak da gerek.
Ve duygularımın, anılarımın çalınan kısmı geri dönse de onları gerçekten hiç anlayamamışım gibi geliyor. Şimdi yeniden öğreniyorum. İnsanlar çoktan bu aşamayı geçmiş olsa bile. Ama sorun değil. Çünkü artık ne aydınlık ne de karanlık tanrılara aitim. Sadece kendime. Tamam, artık bu bitmeyen iç konuşmaları bırakmalıyım. Yine kalem yazmıyor. Hareket ettiğimde bana bir madde enjekte edilen kateterin iğnesi derimin altında rahatsızca oynadı. Anna bu boruları ne zaman çıkaracak benden? Bitkinin özelliklerini yazdıktan sonra kitabın sayfasını çevirdim. Orada Longinus'un mızrağının resmi vardı. Seni erteledim durdum. Görünüşe göre daha fazla kaçış yok. Bay'la karşılaşmadan sonra bana onu hatırlatan her şey sadece öfke ve boşluk veriyordu. Derin bir nefes alarak okumaya başladım. Longinus'un mızrağı Şefa tarafından yaratıldı ve sapında güçlü bir taş bulunuyor. Bu taş... Harfler dağıldı, anlaşılmıyor. Ama devamındaki açıklamaya göre taş bıçağın hemen altına sapa yerleştirilmiş. İblisle savaşta çatlayan ve şimdi yatağın yanına dayalı duran silahı elime alıp metindeki işaret edilen kısmına bastım. O kısım tıklayıp açıldı ve içine kakılmış bir taş göründü. Aa, çok acayip. Sen de nesin? Koridorda adımlar ve tekerlek sesi duyuldu. Sonra kapı açıldı. İçeri yemek arabası süren Anna girdi. Tanrım, şu manzara da ne? Adı sevgilisiyle yatakta. Ne zaman ayıracaksın şu kitaptan? Bana yaklaşan kız damarımdaki iğneyi ve serum borusunu düzeltti. Hiç olmazsa bir saat hareketsiz duramaz mısın? Elinde ne var? Mızraktan çıkan taş. Henüz özellikleri belli değil. Umarım radyasyon değildir. Çok komik. Aslında geçen sefer askerlerin bulduğu bazı bitkiler hakkında bir şeyler öğrendim. Öyle mi? Neymiş? Ama önce yemeğini ye. Yoksa soğuyacak. Anna ve Dimitri, Leo'nun hayatını benim aldığım fikrine hemen alışamadılar. Bu onu şaşırtmadı ama sarstı. Ama onun ellerinde anne babamın kanı vardı. Bu durumu daha da ağırlaştırıyordu. Konuyu açmamaya çalıştık ama belli ki kardeşler babalarının ölümünü onun kefareti olarak görmeye karar verdiler. Sonra aynı noktada buluştuk. Hem ben hem onlar en yakınlarımızı kaybettik. Kız arabayı yatağın yanına getirdi. Kendisi de karşımdaki sandalyeye oturdu. Doyurucu sebzeler, lapa ve çay, jöle, kurabiye ve çay. Tabii ki bu. Doğru seçim. Güç toplaman gerek. Bu kitabın virüslerden ve o iblisten kurtulduktan sonra bile işe yaraması şaşırtıcı. Evet, içindeki mesajlar küçük bir kısmı kaplıyordu. Asıl bilgi başkaydı. Eskiden neredeyse işe yaramazdı ama şimdi göklerin yapısı hakkında ana bilgileri buradan alıyoruz.
Ne? Onu yine mi hatırladın? Evet, 6 ay boyunca hiç ortaya çıkmadı. Ya bari öldürerek onu da öldürdüysem? O kibirli tipin dediğine göre Torrendo muydu neydi? Kabil ölümsüz için bile çok güçlüydü. Belki Kabil'i yendi ve şimdi geri dönmeyi beklerken yaralarını sarıyordur. Peki durumum nasıl? Eğer yine kötüleşmezsem bugün nihayet çıkabileceğimi söylemiştin. Evet, seni bir daha kontrol edeceğim ve laboratuvarımdan defolup gidebilirsin. Boş kaseyi arabaya koymamı bekledikten sonra kız onu dışarı itti. Doktor biliyor mu artık bu laboratuvarın senin olduğunu? Benim hayat prensibim rol yap, gerçek olana kadar. Tansiyonumu, göz bebeklerimi ve başımdaki yarayı kontrol ettikten sonra Anna dikkatlice tüpleri çıkardı. Monitör ekranı yanıp söndü ve sağlık verilerimle ilgili yeni bilgileri işlemeye başladı. Doğrusu vücudun sadece 6 ayda tamamen toparlandı. Hiçbir anormallik yok. Sanki ölümden sonra dirildin. Sanmam ki hastalıklar seni fazla rahatsız etsin. En azından yeni bir şey yapana kadar. Sağlıklı bir bünyeye sahip olduğun için şükret. Yoksa işin çok zor olurdu. Yani tamamen iyi miyim? Evet. Tek canımı sıkan şey son günlerdeki durumunun biraz kötüleşmiş olması. Sorunun ne olduğunu aklım ermiyor. Ne zaman tarikatçılar başka bir köyü ele geçirirse senin sonuçların düşüyor. Onları hissediyor musun yoksa? Bize bir ön sezi yeteneği fena olmazdı. Hayır, bana dış dünyadan neredeyse hiç bahsetmedin ki. Aslında bazen yine başkalarının düşüncelerinin yankılarını duyuyorum. Anna bana bunu söylememizi istemişti. Ama söylersen buradan asla çıkmam. Pekala, her şey harika. Görünüşe göre eskisinden de sağlıklısın. Arabadakileri giy. Birkaç dakika içinde seni almak için müfreze gelecek. Diğer grupta en son yaklaşık 2 hafta önce görmüştüm. O zamandan beri benimle neredeyse hiç temas kurmadılar. Benden tümüyle kaçmıyorlardı ama bakışları değişmişti. Artık ihtiyatlıydılar. Anna monitöre dönüp tuşlara bastı. Getirdiği kıyafetleri alıp pervanın arkasına geçtim. Bakayım. Kasvetli gökyüzü. Kum fırtınası. Açık gece. Sisli Albion. Uykulu çayır. Hepsi. Bunu sevmedim. Bu fena değil. Bu sade siyah elbise. Ya bu da hoş da bilmiyorum ya. Sade siyah elbise de çok güzel.
Saça göre... Üf. Saç böyle mi kalacak? Değiştirecek miyiz acaba? Hadi sade siyah elbise olsun ya. Kıyafetin yanında Anna'nın yedek gözlüğü ve birkaç eşya daha vardı. Anna'nın gözlüğü, haç kolye, saat, piercing, hepsi. Kolye sanki daha güzel oldu ya. Kolye olsun. Sırt çantamı karıştırarak makyaj çantamı çıkardım. Anna'nın ilaçları işe yaramıştı. Artık göz altı halkaları görünmüyordu. Makyajsız. Sedef. Ne kadar güzel sade makyaj. Mermer. Bu da güzelmiş. Kristal. Ay bu ne? Hepsi. Bakayım dur. Şu ikisi arasındayım. Bu biraz daha fazla. Bu daha az. Bu benim daha çok hoşuma gitti. Bu çok fazla gibi geldi bana. Ben bunu diyeceğim. Bitirince Anna'ya yaklaştım. Masaya yaslanıp ekrana baktım. Önümde sayısız sağlık sorunu tablosu akıp gidiyordu. Her şeyi bitirdin mi? Yerin artık acımıyor mu? Rengi hala aynı. Demek içinde hala iblis kanı var. Evet ama sorun değil. Acı ağacı olmadan tehdit oluşturmuyor. Peki, nerede kaldı o müfreze? Güneş saatiyle mi zaman ölçüyorlar? Bu kadar da gecikilmez ki. Anna söylenirken koridorda adımlar duyuldu. Kapı açıldı ve işe Donovan geldi. Uzun zaman oldu. Yanında Noah ve Lester vardı. Ahem. Selam. Peki ya diğerleri? Umarım onlar gelmeyecek. Onlarla her şey yolunda. Bu konu hakkında fazla konuşmayacağız. Onlarla her şey yolunda diyelim. Sadece bir kişiye eşlik etmek için tam müfrezeye gerek var mı? Yapacak işleri var. Dikkatli olmakta fayda var. Çıkmaya hazır mıyız? Hadi gidelim. Lane, evraklarla ilgilenmem gerek. Seni sonra bulurum. Başımı sallayarak diğerlerinin peşinden gittim. Donovan kapıda durdu, yeğenine seslendi. Anna, belgeleri tek dilde tut. Bazen hiçbir şey anlamıyorum. Bana göz kırparak takımın peşine takıldı.
Ortada yürüyordum. Sürekli etrafıma bakınıyordum. Yaratıklar görünmüyordu ama Anna'dan biliyordum ki bazen gruplarına rastlanıyordu. Geçenlerin arasında bazen tanıdık yüzler görüyordum. Pazarcılar, aileler, çocuklar. Rotkov'a ilk geldiğimde meydanda gördüğüm insanlar. Değişmez görünen şehir değişmişti. Çığdan kurtarılan şehir daha karlı, daha masalsı olmuştu. Kocaman buz sarkıtları kar yığınlarına değiyordu. Evler arasında yeniden çekilmiş kabloların ağı yayılıyordu. Karanlık toz yavaş yavaş yere iniyor, gökyüzü açılıyordu. Kızıl renk gitmişti. Sadece kış ve sonsuz fırtına kalmıştı. Hep birlikte buraya göklerden indiğimiz anı hatırladım. Tamamen boş bir dünyaya. Göklerden inmişler. 6 ay önce. O gün göklerde yağmur yağıyordu. Bir gün önce Donovan karnıma sert vurmuştu. Bu yüzden takımın en arkasından ağır adımlarla yürüyordum. Demek ki hepsi yaşıyor. Anne ve Pilion da yok. Kabil'de. Eve dönüp düzeni sağlama zamanı. Portaldan teker teker geçin. Daha hızlı yürü. Yürürken omzuma çarpan asker hızla öne geçti. Arkasına bile bakmadı. Kendi düşüncelerime öylesine dalmıştım ki tepki veremedim. Müfreze çoktan portaldan geçmişti. Donovan da. Bir de askerin önüne Van çıktı. Sıraya dön. Ne? Çekil önümden. Benimle aynı kefeye koyma kendini. Donovan dedi ki sen bizden yüksek rütbeli değilsin. Sıradan bir komutansın. O yüzden en arkaya geçip önden gitmeye kalkma. Ben daha sert karşılık vermelerini isterdim. Ona haddini bildirmelerini sevindim. Sadece portaldan geçmek istiyorum. Bunu söyleyelim. Böyleler ancak bu şekilde anlar. Paul dişlerini gösterip bir şey diyecekti ki Van cebinden tabancasını çıkarıp gösterdi. O diş fırçasını bana mı doğrultuyorsun? Ben kanada yaratıklarla dövüşüyordum. Sen onu daha tutmayı bile bilmiyordun. Van'ın ayaklarının dibine tükürüp öfkeyle geri döndü. Portaldan çıkınca şehre doğru yürüdük. Üzerimizde hala yıldız yağmuru vardı ama bu sefer ışıklar çok azalmıştı. Karla kaplı meydana vardığımızda ne askerler vardı ne de halk. Tüm evler boş ve terk edilmişti. Birden ışıklardan biri yakınımıza düştü, yan taraftaki çatıyı delip geçti. Birkaç saniye sonra altından kalın giyimli, etrafına şaşkınlıkla bakan bir adam çıktı. Hey, ne oluyor? Burada ne arıyorsun? Yaratıklardan saklanıyordum ama birden hepsi ölüverdi. Sonra ışık dalgası gördüm. Sonrasını hatırlamıyorum. Şimdi yeni uyandım ama diğerleri nerede? İlginç. Virüsü kapmış insanları yaşatan şey, iblisin yarattığı ve ruhlarını çağırdığı kırmızı bataklıktı. Bar yenildiği an öldüler. Yani... Donovan kaşlarını çattı, derin derin düşündü. Profesör muhtemelen benimle aynı sonuca vardı. Yakında diğer insanlarla dönecek ve onun gibi kaybolmuş çok kişi olacaktı. O zaman onları yönlendirebilecek, eğitebilecekti.
Sadece bize göklere giden geçit var. Oradaki kaynakları kullanıp diğer yerleşimlerden daha hızlı güçleneceğiz. Paul yine öne çıktı, kollarını açtı. Boşuna size güvenmedim. Orduya, ekipmana, güce ihtiyacınız olacak değil mi? Hemen her şartta işbirliğine hazırım. Bu arada yanında duran Van'ın cebinden tabancayı çıkarıp emniyeti açtı, horozu çekti, namlu Paul'ün alnına dayandı. Üzgünüm ama benim ortaklara ihtiyacım yok. Oha. Paylaşmak kârlı değil, özellikle de diğer kıtalara. Kadın erkeğin cesedinin üzerinden basıp geçti. Birkaç gün sonra yıldız yağmuru sona erdi ve insanlar dünyaya döndü. Günümüz. Donovan Paul'ü ne kadar kolay öldürdü. Kitaptan öğrendiğim gökler hakkındaki bilgileri düşünürsek beni zincire vurmaz mı? Neden beni malikaneye kadar götürüyorsunuz? Yolu hatırlamıyor muyum sanıyorsunuz? Yoksa yine sonsuza dek gözetim altında mı kalacağım? Sorun sende değil. Şöyle diyelim. Donovan'ı desteklemeyenler var. Tarikatçılar gerçeğin onların etrafının tarafında olduğunu inanıyor. Tanrı'ya teslim olmamız gerektiğini söylüyorlar. Profesörün ilerici siyaseti onların boğazına takılan bir kemik gibi. Peki siz nasıl kurtuldunuz ya Yıldız Yağmur'un parçası olmadınız? Koca bir şehri yeniden mi inşa ettiniz? Tabii ki bu. 6 aydır bu konuyu hiç merak etmedim. Endişelenmeye başlamıştım. Bana Baal olan savaşı o kadar çok sordunuz ki artık başka bir şey düşünemez oldum. Onların dağınık açıklamalarını doğru anladıysam kaldıkları yer çökerken en yakındaki geri yere düşmüşler. Yerin yanından uyanmışlar. Ormanda dolaşırken Pasta Gölü bulmuşlar ve menhirlere çıkmışlar. Portalda da ben onları karşıladım. Paslı Göl? Profesör dedi ki muhtemelen menhirler gibi dünyalar arasındaki yeri inceltiyor. Harabelerde portalın bulunduğu yerde birkaç taş plaka eksikti. Büyük ihtimalle göle atılmışlar. Neden belli değil ama Roskov'un gizemleri çoktur. Romanov'un dedesi buraya boşuna gelmeye çalışmadı. Belki bir zamanlar yerliler bizim bildiğimizden daha fazlasını biliyordu. Demek her şey böyle olmuş. Bu birçok şeyi açıklıyor. Aylarca yatakta kaldığım için bacaklarım zayıflamıştı. Uzun uzun yürümeyi unutmuştum. Sendeleyip neredeyse düşüyordum. Dikkat et, boş yere düşme. İlgin için teşekkürler. Malikaneye giden yola çıktığımızda hoşnutsuz kalabalığın sesleri duyuldu. Tanrımız adildir, acılarınızı hafifletecek. Bize gelin, herkes burada yardım bulacak. Yine şu fanatik dangalaklar. Askerler ne yapıyor? Onların sesi gittikçe artıyor. Bu yüzden onları durdurmak zorlaşıyor. Akli dengesi yerinde olan kim onlara katılır ki?
Muhtemelen mucize bekleyenler. Başka insanlar her zaman yardım edemez. O zaman geriye sadece inanmak kalır. Neye? O kadar da önemli değil. Malikane önünde durum hızla gerildi. Askerler kalabalığı itmeye başladı. Bu da onları daha da öfkelendirdi. Tarikatçılardan biri karşılık verdi ve kavga başladı. Yaklaşık 30 kişi kavgaya tutuştu. Gizlice vurmaktan çekinmeden kontrolsüz kavga her saniye şiddetleniyordu. Aceleyle ekipten biri burada bekle, sonra onunla kal diye bağırdı ve ardından hepsi birden yığının arasında kayboldu. Her şey o kadar hızlı oldu ki olanları anlayamadım. Tarikatçılar aniden geri çekildi, benim tarafıma doğru koşmaya başladılar. Beni yere devirdiler. Ortaya çıkan kargaşada kimin dost, kimin düşman olduğunu ayırt etmek zordu. Buradan çıkmalıyım. Aniden şakağıma sıcaklık vurdu. Askerlerden biri beni fanatik sanıp kafama vurdu. Dizlerimin üzerine çöktüm. Neredeyse eziliyordum. Tarikatçılardan biri bana doğru eğildi. Kalabalıktan çekip çıkarmaya çalışıyordu. Dayan. Bana dokunur dokunmaz başım ezici düşüncelerle parçalanmaya başladı. Açlık, iştah, insanlar, çocuklar, cinayet, et, zayıflık. Daha fazla istiyorum. Daha, daha, daha. Aa! Defol, ellerini çek. Ne dedin? Birden bana tokat attı. O kadardı ki dişlerim ağrıdı. Başım çatlıyordu. Düşünce akışa durmuyordu. Onlar geçmeliydi. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Seni bir esas alayım. Öksürdüm. Baş ağrısından doğrulamadım. Tarikatçı sırıtarak bunun dayının etkisi olduğunu sanarak beni sürüklemeye başladı. Ne oldu, sustun mu? Hepiniz aynısınız. Bir kere dayak yiyince hepiniz hemen susarsınız. Kolumu kurtarıp bir avuç kar aldım ve ayağa kalktım. Acıdan ulumak istiyordum. Bu yüzden her türlü öfke yüzlerce kez artıyordu. Demek ki hep sen zayıfları mı döversin? Pislik. Hızla ilerleyip kar kırıntılarını gözlerine fırlattım. Tarikatçı çığlık attı, geri sendeledi ve yere yığıldı. Üzerine atıldım ve boğazına ölümcül bir şekilde yapıştım. İçimde adalet susuzluğu kuduruyordu. Dur. Dur, devam et. Mecbur dur diyeceğiz. Ne oldu? Artık o kadar konuşkan değilsin. Peki ya sen? Zulmettiklerinden herhangi birini acıdın mı? Adamın gözleri devrildi. Çırpınmaları azaldı. Ellerimi açtım. Onun nefes alma çabalarını izledim. Elimdeki yerden birden kızıl ışık fışkırdı. Parlak ışıktan gözlerimi kıstım. Açtığımda önümde gördüm. <gasps> Kabil? Melekler gökte süzülüyordu. Derileri içten içe ışıkla parlıyordu. Kalçalarında kumaş salgılanıyordu. Akıyordu. Neredeyse sıvı gibiydi. Onların yüce, dokunulmaz görüntülerine bakınca sadece sessiz bir huşu hissi doğuruyordu. Gerçek mi gördü? Melekler yavaşça gözlerini açtı. Sanki neden burada olduklarını anlamıyorlardı. Hatırladıkları son şey kendi aralarındaki kavga ve onun ölümle bitmesi olmuştu. Kalabalık dondu. Kimse hareket edemedi. Ne askerler ne tarikatçılar. Tüm gözler sadece iki ölümsüzdeydi. Gerçekmiş. Ay! Elimdeki yara artık parlamıyordu. Ama hala hafifçe titriyor, yavaş yavaş sönüyordu. Kardeşlerden biri bunu hissetmiş gibi kalabalıkta beni hemen buldu. Lane? Meleğin yüzünden birden birçok duygu geçti. Sevinç, sezgi, ihtiyat, şaşkınlık. Kanatlarını çırptı ve bana doğru uçtu. Habil onu takip etti. Tarikatçı sürünerek uzaklaştı. Etrafındaki insanlar ise olanları hayranlıkla izleyerek dağıldılar. Ayağa kalkarak başımı kaldırdım. Kabil'in yüzüne baktım. Kalabalıktan Donovan çıktı. Yanıma gelmedi ama olanları izliyordu. Bunu sen yaptın, sen çağırdın. Yaran yanıyor. Ben mi? Ama nasıl? Kabil'in haklı olduğunu hisseden Habil derin bir nefes aldı ve yüzünü çevirip gerginlikle düşünmeye başladı. Hayır, özgür olmam gerekiyordu. Neden? Neden yine? Melek başını ellerine kaptı, bembeyaz saçlarını yoldu. Yaranın içinde tesadüfen Bail'in kanı kalmadı mı? Öyleyse ne olmuş anlamıyorum. Ölmeden önce yılanların babası bize en sıradan hediyesini bıraktı. Yılanı. Bana kanımın son damlasına kadar hizmet edeceksiniz. Bu hep senin yüzünden. Sen yeni bir anlaşma yaptın. Her şey neredeyse hazırken müdahale ettin. Meleklerin sesi gök gürültüsü gibi her yerde yankılanıyordu. Gökyüzüne bakıyordum. Son 6 ayda kurduğum tüm içsel denge ve huzuru yavaş yavaş kaybediyordum. Başım ağrıyordu. Ayaklarımın altındaki zemin artık sağlam değildi. Yine başkaları için engel taşı haline gelmiştim. Kabil ve Habil tartışıyordu. Neredeyse birbirlerinin boğazına sarılacaklardı. Yeter artık. Melekler sustu. Bilinmeyen bir güçle zorla kara indiler. Diz çöktüler ve başlarını önümde eğdiler. Ne kadar küçük düşürücü. Habil başını kaldırmaya çalışıyordu ama güce karşı koyamıyordu. Ellerime bakarak şaşkınlıkla fısıldadım. Ben sizi bana hizmet etmeniz için mi çağırdım? Aa! İnsanlar iki meleğin bir insanın yanında belirmesine şok olmuştu. Başlarını eğdiklerinde daha da hayrete düştüler. İnsanlar bunu ilahi bir tezahür olarak gördüler ve kendileri de diz çöktü. Bakışlarını bize çevirdiler. <laughs> Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Donovan diğerlerinden daha uzakta, malikanenin gölgesinde duruyordu. Profesör kalabalığa garip bakıyordu. Gözleri kötü bir şekilde parlıyordu. Kadının aklına yeni bir fikir doğuyordu. Neymiş? Bir hafta sonra.
Neresi orası? İnsanların inancı ihtiyacı vardı ve Donovan onlara bunu vermenin yolunu buldu. Harika görünüyorsun. <laughs> Aklıma gelen şey mi? O insanlara umut üzerinden hükmetmek için kendi tanrısını yarattı. İnemiyorsan başına geç. Profesör rahiplerin etrafa dolaşıp cemaat için yerler hazırlamasını izliyordu. Mucizenizin ortaya çıkışı insanları dehşete düşürdü. Evet ve bunu anlayınca sen de tarikatçılardan cemaatçileri kendine çekmeye karar verdin. İnanç piyasasına kendi ürününü sürerek. Yeni bir geleceğe dair umutlarım, yeniden güç kazandığım gün parçalandı. İki ölümsüzü yönetme imkanı. Yeteneğini sakla, yoksa onu koruyamazsan senin için hapse dönüşür. Çünkü her gücün bir karşılığı vardır. Benimki beynime yerleştirilmiş ince bir plaktı. Bazen kıyamet kitabına bakmayı unutma. İnsanlar ona kurtuluşumuzu bulduğumuzu iyi hatırlıyor ve ona bağlılar. Onlar için tanıdık bir şey, inandıkları bir şey. İnandırıcılık için ondan dualar okuyormuş gibi yap. Evet. Çevirileri değiştirip yeni buyruklar getirmek, onu göklerden gönderilmiş ikinci kutsal kitap yapmak istiyorsun. İnsanlar içinde Tanrı'nın önceden belirlediği yolların bulunduğuna inanacak ve onlara uymak zorunda olduklarını düşünecek. Ve bu yolları sen uyduracaksın. Onları kendi çıkarlarına göre şekillendirerek. Ve ölümsüzleri ayaklarının dibinde tut. Halk onların sana itaat ettiğini görmeli. Sanki ebedi refakatçi keruvlarıymış gibi. Kadın meleklerin üzerindeki kumaşın kıvrımlarını düzeltti. İğrenme ve sessiz öfkeyle dolu. Onlar benim yanımda heykel gibi oturuyorlardı. Onlar benim ilahi irademi ve insanın ölümsüzler üzerindeki hakimiyetini simgeliyordu. Ne kadar da uslular. Sanki tek kelime etmeyecekler gibi. İşte bu daha da ilginç oldu. Ama sakın insanlar önünde böyle surat yapma şeytancık. Melekleri savunmak, Donovan'la birlikte gülmek, Donovan'la alay etmek. Şu ikisini de veriyordu değil mi? Bunu söyleyelim. Torino zincire vurulmamış. Onunla da böyle de konuşmayı dene. Eğer cesaretin varsa. Aptal, sussan ve şunu unutmasan iyi olur. Çocuk da konuşuyormuş gibi gülümseyen Donovan bir sigara yaktı. Derin bir nefes çekip dumanı yüzüme üfledi. Sen benimsin. Kilisenin kapıları açıldı. Mumların alevi titredi. Rahibeler ve profesör bizi yalnız bıraktı. Önümüze yavaş yavaş kiliseyi dolduran dua eden silüetler belirdi. Başımı kaldırarak iç cemaatçilere nefretle baktım. Uf, Andrea'nın yaptığını yapıyor gibi bir şey o zaman. Tövbe bismillah.
<laughs> Allah'ım ya. Aa, bitti. Kaç yıldız versem? 3 olsun yine. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.